Merhaba arkadaşlar. Strafor kovanlardaki arılarımızı aktardıktan sonra hiçbir şekilde kontrolünü gerçekleştirmemiştik. Bir bakalım ne durumda? Yavru oldu mu? Evet. Nemlenmiş. Evet, arı salkıma geçmiş arkadaşlar. Şuradan kaldırıp kontrol edeceğim. Pergalen vermiştim bir de yavru atarsa diye. Evet, bal stok durumu falan güzel. Şöyle bir tane daha çekeyim bakayım. Evet, kraliçe arımız burada arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Burada yok ama bir tane daha çerçeveye bak. Bakalım. Evet, burada yavruyu tamamen kesmiş arkadaşlar. Çünkü burada geceleri e, bayağı soğuk. Yavru sto, stok durumu da fena değil. Şöyle yaklaştıralım. Buradan anlamıştık. Evet. Kekini şeysini falan da vermiştik. Şimdi bunları altışar çerçevelik strafor kovanlar için altışar çerçevelik şeylerden aldım arkadaşlar. Ee, kovan bezi örtüsünden aldım. Onlar üstüne kapatacağım. Sonra da bir işlemi kalmayacak.
İlçe merkezinde yer bulamadık. Bulsaydık götürecektik ama. Evet. Yani e, altı çerçeve olarak koymuştum. beş buçuk çerçeve arı var. Arı salkıma geçmiş. E, gözlerini de daraltmıştım arkadaşlar. Şimdi birazdan strafor, e, strafor diyorum. E, kovan bezlerini de örteceğim. Ondan sonra artık e, bahara her ay tabii kontrollerini yapacağız. Havalarını açtığında gelip e, yem vereceğiz. Yani kek ya da başka bir e, fondan şeker vereceğiz. Bakalım. İnşallah bahara hepsi sağ salim çıkar. Biz de baharda bu arılarımızdan güzel bal alırız diye ümit ediyoruz. Evet. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.